Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiya ve hatimin nebiyyin nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar bu olaya iki açıdan konuşuyoruz. Birincisi olarak hüküm bakımından. Allah Azze ve Celle diyor ki ve la taktulu enfusakum. Yani kendinizi öldürmeyiniz. Kendinizi tehlikeye atmayınız. Aynı şekilde Buhari ve Müslim hadisinde geldiği kadarıyla Resulullah demiştir ki kim ki kendisini bir demirle ve hiç şüphesiz ki öldürür ise evet o ki ateştedir, o ki cehennemdedir. Resulullah Aleyhisselam demiştir ki kim ki kendisini bir şeyle öldürür ise hiç şüphesiz ki o şey ile kıyamet gününde azaplanır. Buhari ve Müslim. Barakallahu fikum. Bu yüzden dolayı, bu yüzden dolayı insanın kendisini öldürmesi, intihar etmesi konusu dinimizde büyük bir şekilde günahtır. O ceset, o beden, o fizik insanın verilmiş bir emanettir. O verilme sebebi, yani o fiziğin, o bedenin ve o insana verilmesinin sebebi ibadet etmesidir arkadaşlar. Barakallahu fikum. Hayvanlar gibi yaşaması değil. Barakallahu fikum. Dizi film seyretmesi değil. İçki veyahut da esrar içmesi değil. Namazları bırakma konusu değil. Kur'an'ı almama konusu değil. Hayır. Barakallahu fikum. Ne yapma konusudur? Hiç şüphesiz ki evet, evet. Allah'a ibadet etme, Allah'ın şeriatını öğrenme, Resulullah Aleyhisselam'ın hayatıyla ilgilenip onun getirdiği nurla nurlanma konusudur. Barakallahu fikum. İkincisi olarak da ikinci açı arkadaşlar bu gibi intihar veyahut da şunu bunu düşünen kişiler hiç şüphesiz ki Allah'tan en uzak olan şeytanın esiri, nefislerinin esiri olmuşları olmuş olan kişilerdir. O kişiler ki günahlar içerisinde yaşayan, o kişiler ki şeytanın kafasına düşürmüş, çıkamamış olan kişilerdir. Kim ki Allah'a dönerse, kim ki barakallahu fikum bu dünyadaki cennete girerse, bu dünyadaki cennet nedir arkadaşlar? İman. Bu dünyadaki cennet nedir? Tevhid. Bu dünyadaki cennet nedir? Allah ve Resulü'nün sevgisidir. İşte bu e, cennete girerse hiç şüphesiz ki streslerden, depresyonlardan, barakallahu fikum, hiç şüphesiz ki şüphelerden ve vesveselerden uzak olur. Bu yüzden dolayı da yapacağımız iş, barakallahu fikum, evet yapacağımız iş vaktimizi yaratılma sebebimiz için ve buraya gönderilme, dünyada olma sebebimiz için, oluş sebebimiz için, evet e, nedir? Allah'ın ibadetine koşmaktır.
Hiç şüphesiz ki sadakalar vermektir. Hiç şüphesiz ki emr maruf nehy münker yapmaktır. Hiç şüphesiz ki şeriat ilmini öğrenmektir. Hiç şüphesiz ki Resulullah siretine bakmaktır. Hiç şüphesiz ki tefsirlere açmaktır. Hiç şüphesiz ki namazlara koşmaktır. Hiç şüphesiz ki umre ve hac konusuna önem vermektir. Hiç şüphesiz ki barakallahu fikum ailemizin terbiyesi için, ümmetimizin terbiyesi için büyük bir şekilde evet çalışmak, dua etmek, kendimizi yormaktır. Evet arkadaşlar, olaylara bu şekilde bakıp bu şekilde anlamanızı tavsiye ediyoruz.